Maraş'ta bir haber geldi. Maraş'ta bir haber geldi. Dediler ki Meyrik öldü. Oy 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 oy. Keşke Meyrik ölmeseydi. Keşke Meyrik ölmeseydi. Kesileydi elim kolum. Oy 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 oy. Oy Meyrik, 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 ben kurbanım sana Meyrik, ben hayranım sana Meyrik oy. Oy Meyrik, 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 ben kurbanım sana Meyrik, ben hayranım sana Meyrik. Doktor yarayı kesiyor, doktor yarayı kesiyor. Yine Meyrik kan kusuyor oy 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 oy. Dediler ki Meyrik ölmüş, dediler ki Meyrik ölmüş. Anası kime küsüyor oy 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 oy. Oy Meyrik, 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 ben kurbanım sana Meyrik, ben hayranım sana Meyrik oy. Oy Meyrik, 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 ben kurbanım sana Meyrik, ben hayranım sana Meyrik oy. Şu Meyrik'in acısına, şu Meyrik'in acısına, çarşaf serin gecesine oy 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 oy. Keşke Meyrik ölmeseydi, keşke Meyrik ölmeseydi. Sabır onun anasına oy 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 oy. Oy Meyrik, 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 ben kurbanım sana Meyrik, ben hayranım sana Meyrik oy. Oy Meyrik, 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 ben kurbanım sana Meyrik, ben hayranım sana Meyrik oy.